Poppy Playtime Chapter 4. Yapımcılar oyun çıkmadan önce yavaş yavaş karakterleri tanıtıyorlardı ve en sonunda bütün Nightmare Critters karakterlerini tanıttılar. Nightmare Critters'ları 3. chapter'dan gördüğümüz Smiling Critters ekibinin yenileri gibi düşünebiliriz ve bu videoda tüm ekibi tanıyacaksınız. Önceki ekibe göre daha korkunç gözüken ve daha çeşitli olan bu ekibi çok detaylı anlatacağım. Bu sebeple her saniye çok önemli. Videoyu sakın sardırmayın. Abone olmayı da eksik etmeyin çünkü bu sıralar motivasyon kaybı yaşıyorum. En iyi destek abone olmanız ve 10.000 like atmanız olabilir. O zaman hadi gelin şu korkunç ekibe bir bakalım. İlk olarak Alistair Gator. Kendisi yeşil renkli, boynunda kolyesi olan bir timsah. Birazcık Five Nights at Freddy's Montgomery Gator'dan <laughs> esinti hissettim ama neyse. Kendisinin bayağı sivri dişleri ve pençeleri bulunuyor. Kendisi nerede önümüze çıkabilir diye düşünüyorsanız da biliyorsunuz ki oyun içi görüntüler paylaşılmıştı. Bu paylaşılan görüntülerin birinde çöplerle dolu bir lağıma benzeyen bir mekan gözüküyordu. Kendisi bu görüntüdeki mekanda karşımıza çıkıp bizimle sıkıntılı dakikalar geçirebilir. Alistair'ın açıklama posterinde şunlar yazıyor. Alistair her bakımdan tembel birisi. Rahat ama yapabilseydi tüm günü suyun içinde neredeyse hiçbir şey yapmadan geçirirdi. Çaba göster ve bu çabanın bir karşılığını gör mantığının hayranı asla değil. Daha çok şu felsefeye inanıyor. İyi şeyler bana gelmek zorunda. Sadece beklemem gerek. Ve kendisi hala bekliyor. Ayrıca sol altta da koku olarak sandal ağacı bitkisi koktuğu geçiyor. Sizce bu kokular oyun içinde işimize yarayacak mı? Ekibin ikinci üyesi aslında da en önemlilerinden birisi. Baba Chops. Kendisi siyah renkli bir koyun ve kendisini yakın zamanda paylaşılan bu fragmanda görebiliyoruz. Canlı dogday oyuncağı yürürken Baba Chops üzerine atlıyor ve o canlıyken onu yiyip etkisiz hale getiriyor. Benim Baba Chops'la alakalı bir teorim vardı. Deney 1006 oyuncaklardan oluştuğu için Baba Chops'u görevlendirip oyuncakları etkisiz hale getirmesini istiyor olabilir. Oyuncaklar etkisiz hale geldikten sonra hepsini bir yere topluyor ve Deney 106 gelip hepsini alıp vücudunda birleştiriyor olabilir. Siz bu teori hakkında ne düşünüyorsunuz? Baba Chops'un modeline bakarsanız boyun kısmında ölümü simgeleyen kafatası şekilli bir kolyesi bulunuyor. Kendisinin gizli hareket edip avlarını avladığı fragmandan belli oluyor. Ayrıca kendisinin açıklama posterinde şunlar yazıyor. Grubun kara koyunu Baba Chops. Kendi alanını korumayı tercih ediyor. Yani çok fazla bir alan, çok fazla alan. Uzak, sessiz, düşük enerjili olabilir ve onu evden çıkarmak için genellikle çok fazla ikna etmek gerekir. Neyse ki onun için çok ısrarcı arkadaşları var. Genellikle bir süre sonra canlanır ancak ertesi gün hemen aynı melodiye geri döneriz. Kokusuna baktığımızda da anason isimli bir bitki kokusuymuş. Fark ederseniz karakterler hep bir bitkinin kokusunu alıyor. Kesinlikle bu kokuların karakterlerle veya hikaye olarak bir önemi var. Ekibin 3. üyesi 2 yıl 2. Kendisi boynunda biyolojik tehlike kolyesi taşıyan bir semender. Semenderleri bilirsiniz. Minecraft'taki Axolotl aklınıza gelebilir. Bu biyolojik tehlike kolyesi, sembolü veya tılsımı kendisinin radyoaktif bir güce sahip olduğunu gösteriyor olabilir.
Catnap'in kırmızı gazını çok iyi bir örnek olarak verebiliriz bu noktada. Ayrıca Icky Licky'nin beneklerine ve rengine bakarsanız bize gerçek hayattaki bir semenderi hatırlatıyor gibi. Benekli semender. Neslinin tükenme tehlikesinde olduğu söylenen benekli semender ile Icky Licky'nin tasarımı birebir aynı. Ayrıca kendisinin açıklama posterinde şunlar yazıyor. Icky bayrak yarışında geride kalıp hemen konuyu dizindeki ağrıya bağlayacak türden bir çocuk. Doğal olarak yetenekli olmasına rağmen sürekli olarak herkese her konuda meydan okuyor ve genellikle beklediği sonucu alamıyor. Endişelenmeyin, hazır bir bahanesi var sürekli. Icky'nin kokusu da kahveymiş. Evet, yani kahve gibi kokuyormuş. Artık bizi zehirli kahve kokusuyla mı zehirleyecek bilmiyorum. Ayrıca bu kolyelerden bahsediyoruz. Bunlar dediğim gibi tılsım da olabilir ve hepsinin kendi güçlerini temsil ediyor da olabilir. Ama alakasızları da var. O da şimdi geliyor. Ekibin dördüncü üyesi Maggie Meko. Evet, bir köpek balığı. Maggie'nin sivri dişleri ve sivri pençeleri bulunuyor. Kendisinin kolyesinde yanlış değilse bir köpek balığı dişi bulunuyor. Bunun farklı bir şey olduğunu söyleyenler de var ama bir köpek balığı dişine benziyor. Yine bu karakter de su ile bir bağlantısı olması sebebiyle kanalizasyon, lağım gibi yerlerde karşımıza çıkabilir. Kendisinin açıklama posterinde şu yazıyor. Bu posterler gerçekten önemli bu arada. Maggie her zaman karnını düşünür. Ağzında yemek varken en mutludur ve inanın bize seçici değildir. Tatlıları çok sever. Peki ya sebzeleri? İğrenç. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları tavsiyenizi bir tutam şeker, biraz çikolata şurubu, krema ve üstüne kocaman bir kirazla birlikte dinlerse ve bunları yaparken de size bol bol gülerse şaşırmayın. Bunun yanında kendisi de bu sefer diğerlerine göre farklı kokuyor ve çikolata kokuyor. Yani gerçekten bir noktada bu kokuların bir işe yarayacağını düşünmüyor değilim. Ekibin 5. ve 6. yerine geçmeden önce bu kısımda Baba Chops'u saymazsanız su taraflı yani deniz taraflı ekip üyeleriyle timsah, semender ve köpek balığı ile işimiz bitiyor. Şimdi gelecek olan ikili kanatlara sahip ve deniz hayvanı değiller. Ekibin 5. üyesi Po. Kendisi mor renkli ve yıldırım kolyesi olan bir karga. Bu karga Po'nun karanlık ortamları seveceğini, oradan besleneceğini ve orada önümüze çıkacağını düşünüyorum. Kendisinin açıklama posterinde şu yazıyor. Po güneşten nefret eder ve dünyanın ilk etapta güneşe ihtiyaç duymasının doğanın acımasız bir oyunu olduğunu düşünür. Karanlıkta en rahat olan bu kişiler gecelerini mezarlıkların etrafında dolaşarak, müzik dinleyerek ve belirli bir şeye belli belirsiz öfkelenerek geçirirler. Bunun bir evre olmadığını da ısrar ederler. Gerçekten en garibi buydu. 6. üye Rebby Baby. Boynunda kan damlacığı olan beyaz ve pembe renkli bir yarasa. Kendisinin söylenene göre insanların sırlarını yayma gibi bir olayları bulunuyormuş. Yani bir nevi kendisi her şeyi gözetliyor gibi. Bu yüzden Chapter 4'te bastığımız her zeminde etrafımıza dikkatlice bakmalıyız. Bu arada kendisinin açıklama metninde yazanlar da bize güzel bilgiler veriyor. Rebby Baby hayatı buna bağlı olsa bile bir sırrı saklayamaz. Dünyada sevdiği tek bir şey varsa o da dedikodudur ve bu konuda çok deneyimlidir. Gizlilik veya sınır kavramı yoktur ve odadaysa birinin konuşmalarını dinlediğinden emin olabilirsiniz. Endişelenmeyin. Konuşacak sulu sırları kalmazsa sadece bir tane uydurur. Bu arada Rebby Baby de sakız gibi kokuyormuş. Bu noktada bu kokular ne işe yarayacak diye düşünürken aklıma şu geliyor. Rebby Baby dedikodu yapan bir karakter olduğu için ve sır tutamayan bir karakter olduğu için Deney 1006'nın ya da fabrikanın gerçeklerini bize anlatacak olabilir.
Sır saklayamıyor ve insanlara anlatıyor, başkalarına anlatıyor. Biz de orada denk geldiğimizde bize anlatabilir, yani bu fabrikanın hikayesini öğrenebiliriz o noktada. Son üyeden önceki üye, 7. üye Simon Smoke. Simon'ın olayı popülerlik ve parası. Yani kendisinin kolyesinin para işareti olmasını anlayabilirsiniz. Simon Smoke bir ejderha ve oyun içinde bizi gördüğü yerde yakmaya çalışabilir. Belki de bu Nightmare Critters'ın arasında en zorlayan bu olabilir bizi oyunda. Kendisinin açıklama posterinde şunlar yazıyor. Simon Smoke havalı ve popüler olduğunu biliyor ve bunu hiç kimsenin unutmamasını sağlıyor. Arkadaşlarına hava atmak ya da sadece başarılarından biriyle övünmek olsun, her zaman onunla bir popülerlik yarışı oluyor. Neredeyse her zaman kazanıyor. Gerçekte o devasa bir pislik ama bir pislik olmaktan sıyrılma konusunda bir yeteneği var. Ve tüm ekibin son üyesi Tui. Kendisi balık kolyesi olan korkunç bir fare. Bu ekibin arasında belki bize saldırmayıp ya da bizimle düşman olmayıp önümüze çıkacak olan bir karakter olabilir. Bunu söyleme sebebim de karakterin bilgi posterine dayanıyor. Posterde şunlar yazıyor. Tui kendini çöp kemirgeni olarak ilan etmiştir. Yemek yemekle ve çöp toplamakla meşgul olmadığında canlı bir sohbetçidir. Çok konuşur. Bu da şaşırtıcı derecede az şey söylemesi nedeniyle daha da şaşırtıcıdır. Eğer birinin içgörülü bir yorum yapmasına veya rastgele bir çöp parçasına ihtiyacınız varsa Tui sizin adamınızdır. Bu karakterler Chapter 3'teki gibi küçük küçük karakterler olup bizim yolumuzda bizi yavaşlatmaya mı çalışacaklar? Tek tek boss sahneleri mi olacak? Çünkü aralarında ejderhası bile var. Bazıları bize yardım mı edecek? Gerçekten bunlar düşüneceğimiz şeyler ve ileri vadede hepsini yavaş yavaş öğreneceğiz gibi. Açıkçası daha yaratıcı şeyler bekliyordum Mob Entertainment'tan çünkü Smiling Critters'ı gördük. Şimdi de yeni bir oyunda aynılarını göreceğiz, yani Nightmare Critters hallerini göreceğiz. Aralarında pek bir fark yok. Tabii ki Chapter 4'te olacak tek ana kötü bunlar değil. Bunlar ana kötü de değil muhtemelen. Bunlar ara kötüler. Bunun dışında büyük kötüleri zaten göreceğiz. Neler neler olacak hep beraber bunları göreceğiz. Size ekipteki 8 üyeyi gösterdim. Ancak daha Chapter 4'te bulunacak farklı farklı karakterler olacak. Önceden Smiling Critters'tı, şimdi ise Nightmare Critters. Yani kabus Critter'lar. Tüm yeni karakterler geldiğinde videosunu çekmemi ve size gizemlerini anlatıp çözmemi isterseniz abone olup 10.000 like atmanız yeterlidir. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.